Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde pandemi ve deprem nedeniyle bir süredir gerçekleştirilemeyen geleneksel Eshab-ı Kehf Karakucak Güreş Festivali yeniden başladı. Bu yıl 47.si düzenlenen festival Ergün Ertekin Çim sahasında coşkulu bir atmosferde gerçekleştiriliyor. Program 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden güreşçiler için yapılan saygı duruşu ve dualarla başladı. Afşin Belediyesi sahaya şehit güreşçiler Eray Şimşek, Hasan Sarıtürk, Ahmet Durman, Ahmet Taş, Ozan Datlı, Aslan Ekiz, Mehmet Eskisarılı, Ali Gürsoy ve Halil İbrahim Erdine adına "Unutmadık, Unutmayacağız" yazılı pankartı astı. Afşin Belediye Başkanı Koray Kıraç açılış konuşmasında Karakucak güreşinin sadece bir spor değil, yiğitliğin ve kardeşliğin sembolü olduğunu belirterek destek veren herkese teşekkür etti.
Mertliğin, yiğitliğin, kardeşliğin ve samimiyetin sembolüdür. Afşin asırlardır bu geleneği yaşatan, nesilden nesile aktaran bir diyar olmuştur. Eshab-ı Kehf'in manevi gölgesinde gerçekleşen bu festival, kültürümüzün, birliğimizin ve geleneğimize bağlılığımızın en güçlü ifadesidir. Burada özellikle ifade etmek isterim ki bu büyük organizasyon sadece kamu kurumlarımızın değil, aynı zamanda katkıda bulunan tüm sponsorlarımızın ve esnaflarımızın desteğiyle gerçekleşmektedir. Geleneksel bir değere sahip çıkmak, bu mirası yaşatmak sadece belediyemizin değil, toplumun her kesiminin görevidir. Maddi ve manevi katkı sunan, bu sahayı dolduran pehlivanlarımızın er meydanına çıkmasına vesile olan tüm sponsorlarımıza ve destek veren kurum ve kuruluşlara Afşin halkı adına gönülden teşekkür ediyor. Sizlerin bu desteği yalnızca bir festivale değil, köklü bir geleneğe de sahip çıkmak olduğunu burada ifade etmek istiyorum. Bu organizasyonda görev alan hakemlerimize, tertip komitesine, belediyemizin ve kaymakamlığımızın değerli çalışanlarına, emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Ve elbette bu geleneğin sahiplenen, tribünleri coşkuyla dolduran siz değerli hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Afşin Kaymakamlığımız ve Afşin Belediyemiz olarak gayemiz bu toprakların kültürünü ve geleneklerini yaşatmak, birlik ve beraberliğimizi güçlendirmektir. Bugün burada yapılan her güreş sadece bir spor karşılaşması değil, aynı zamanda kardeşliğimizin, dostluğumuzun ve birlikte oluşumuzun büyük miraslarındandır.
Bu düşüncelerle 47. Geleneksel Afşin Ashab-ı Kehf Karakucak Güreş Festivali'nin hayırlara vesile olmasını diliyor. Er meydanına çıkan tüm pehlivanlarımıza başarılar temenni ediyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.
Afşin'de tarihi ve kültürel bir gelenek olan Eshab-ı Kehf Karakucak Güreş Festivali vatandaşların yoğun ilgisiyle devam etti.